Bugün nereye gidelim Ege?
Vallahi bilmiyorum. Kidzanya'ya gidelim.
Tamam ama ben onun yolunu bilmiyorum. Dur, navigasyonu açayım.
Oo, navigasyon açıyoruz.
Sen de konuşsana ya. Allah Allah.
Pili yoktur pili.
Deli misin? Daha yeni şarj ettim.
Onu bilmem.
300 metre sonra sağdan dönün. Ya
Yanlış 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 yol.
sağ dedim. Sağa dön dedim. Sola döndün. Dur dur, yeni şey yapıyorum, yol yapıyorum bir dakika ya. Soldan dönün dedim. Tamam dön. Sola dön. Sola dön. Şimdi dümdüz yürü.
Abla mimar çıktı bak, yol yapıyormuş.
Dümdüz yürü yürü yürü. U dön. Oradan tam oradan U dön. Ya U dön dedim ya. U dönemiyorum madem, V dön. Dön. Sen V dön.
Bir şey sorabilir miyim ya? Sen bu navigasyonu nereden aldın?
Almadım ki, telefonumda var. Allah Allah.
O zaman senin telefonu bir tamire götürmen lazım yani. Şiveli miveli konuşuyor bu.
Bir susar mısın sen? Arkadaki bir sussun. Düz yürü ya.
Tamam abi.
Dümdüz yürü. Orada ağaçlar var. Kidzanya şart mı? Başka yere gidelim mi?
Vallahi abla yani sen karar ver ya, ben konuşmuyorum. Abla beni istemiyor.
Çünkü ben bu şey yapamadım Kidzanya'yı. Vazgeçin oradan ya. Pikniğe gitsenize siz.
Pikniğe mi?
He dön dön arkayı dön.
Pikniğe bugün gitmiştik.
Ya dön boş ver, başka bir yere git. Egeciğim canım benim, nereye gidelim? 300 metre sonra nereye dönelim?
Vallahi abla bilmiyorum yani, ben bir daha konuşmam.
Bak 300 metreye geliyor.
Susun, dikkatimi dağıtıyorsunuz.
300 metre sonra bir yere dönmek lazım. Haydi. Dön bize biraz Miracığım. Ters gidiyorsun, biraz dön.
Kapatayım artık şunu da.
Kapatma kapatma dur ya. Sohbet ediyoruz.
Bence kapat kapat bence.
Kapatma dur bir dakika.
Tamam.
Nereye gideceğiz? Karar vermedik. Dur bir dakika, kapatma ya.
Kapanmıyor galiba, bozulmuş. Ya kızım bence boş ver navigasyonu. Atarlı çıktı zaten. Ben sana tarif ederim zaten. Böyle tarif sonra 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 Disneyland'a gideriz ya.
Ama hani hem yolu bilmiyordum.
Nerenin ya o yolunu bilmiyordum.
Bilmiyorduk ya biz yolunu. Nasıl tarif edeceksin sen yolunu?
Ya kızım ben yine şu kadından iyidir yani. İyi tarif ederim, benim yollarım var. Benim babam yolda büyüdü.
İşte sizi istediğim yere getirdim Kidzanya'ymış. <laughs> Benim şatoya gidin. İnin çabuk. 300 metre sonrası işte burası.
Ben sana dedim arıza diye.
<laughs>
Arabada bile yakalıyor bu cadı da bizi ya.
Yakalarım.
Telefonu versene ya. Ver ver telefonu ver ya. Şu camdan at ya telefonu, boş ver ya. Sana yeni alırım ben ya.
Aşağıya inin dedim size.
Bas bas. Bas bas. Gaza bas.
Dur dur. Allah Allah. Sessiz ol. Dikkatimi dağıtıyorsun sen.